Merhabalar, bugünkü videomuzda kan uyuşmazlığı yani eritroblastosis fetalis hastalığından söz edeceğiz. Kan uyuşmazlığı bir kez durumda olur. Rh negatif bir anne ile Rh pozitif bir baba evlendiğinde eğer çocuk kanını babadan almışsa, yani Rh pozitif ise kan uyuşmazlığı dediğimiz durum meydana gelir. Kan uyuşmazlığını şöyle ifade edebiliriz. Çocuk Rh pozitif olduğundan anne çocuğun kan hücrelerini ne olarak algılayacak? Yabancı madde olarak algılayarak çocuğun kanına karşı antikor üretir. Normalde anne ile bebeğin kanı birbirine karışmaz. Mesela ilk doğumda anne ilk defa Rh antijeni ile karşılaştığından antikor hem az hem de geç üretilir. O yüzden ilk çocukta herhangi bir sorun olmaz. Normalde ne oluyor? Çocukla bebeğin kanı karışmıyor ama doğum esnasında anne Rh negatif olduğu için annede ne var? Antikor var. Annenin antikorları bu çocuktaki pozitif antijenlerini çökeltir. Yani onlara karşı antikor üretir. Bu yüzden sorun olur. Ama ilk çocukta dediğim gibi Rh'le ilk karşılaştığı için hem antikor çok az üretir hem de geç üretir. Bu da ilk çocukta bir sorun olmasına sebebiyet vermez. Ama ikinci ve üçüncü çocuklarda, yani gebeliklerde anne daha hızlı antikor üreteceği için çocuk kan uyuşmazlığına durumuna yakalanır. Rh uyuşmazlığı varsa o zaman annenin ikinci çocuk doğmadan önce Rh antikoru üretmesi bazı yöntemler kullanılarak önlenir ve bu şekilde sorun teşkil etmesinin önüne geçilmiş olur. Kan uyuşmazlığında ne oluyor? İşte mesela çocuk sarılık olarak doğabilir, kansız doğabilir veya bazı durumlarda bu da olabiliyor. Kalıcı beyin hasarlı çocuk doğabilir. Bu yüzden kan uyuşmazlığı olduğunda bu durum mutlaka dikkate alınmalıdır. Ben şema üzerinde de göstermeye çalıştım kan uyuşmazlığını. Bakın anne Rh negatif, baba Rh pozitif. Homozigot Rh pozitif olduğu zaman buradan büyük R, buradan da küçük R gameti geleceği için büyük R küçük R karşılaşacak. Yani çocuk %100 kan uyuşmazı olarak doğacaktır. Ancak bazı durumlarda anne yani zaten negatif olmak durumunda, baba heterozigot genotipli olduğunda buradan büyük R küçük r gameti geleceği için %50, yani bunları kendi arasında çaprazladığımız zaman %50 büyük R küçük r, %50 küçük r küçük r, yani çocuğun kan uyuşmazı olarak doğması olasılığı %50 olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Yani babanın homozigot ya da heterozigot genotipli olup olmayışına göre çocuğun kan uyuşmazlığı olması olasılığı %100 veya %50 şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Evet, bununla ilgili örnek bir soru çözelim şimdi. Evet, sorumuz şöyle. Sadece babanın kan grubunun bilinmediği bir ailede çocukların kan grupları aşağıdaki gibidir. Bu ailedeki babanın kan grubu nedir? Sorumuz bu. Yani neyi bilmiyoruz biz? Babanın kan grubunu bilmiyoruz. Ben daha önce bunu üzerinde çözmeye çalıştım. Şimdi çocukların kan grupları A, 0 ve B. Çocukta 0 grubu olduğuna göre ne olacak? Burada anne ve babanın genotipinde 0 olmak zorunda. Ve A grubu ve B grubu da çocuklarda olduğu için o zaman ne olacak? A ve B mutlaka olmak zorunda. 0 olacağına göre bu A0 genotipinde anne, baba da B0 genotipinde olmak zorunda. Peki aşağıya baktığımız zaman çocukların negatif genotipte olduğu da karşımıza çıkıyor. O zaman negatif genotipte olduğuna göre şeylerin baskın olan pozitif de var. O zaman bizim baskın RH'ın heterozigot olması şart. Bunu kendi arasında çaprazladığımızda %50'sinin pozitif, bakın şurada gördüğünüz gibi %50, 4'te 3'ün özür dilerim pozitif, 4'te 1'inin de negatif kan grubuna dahil edilebileceği için uyum sağlıyor bu çaprazlamaya göre. O zaman ne olması lazım? Anne ve babanın RH'ının da heterozigot genotipli olması gerekiyor. A0 ile B0'ı da çaprazladığımızda burada gördüğünüz gibi 0 grubu sağlıyor. B grubu sağlıyor. A grubu da sağlıyor. Hatta bu sağlamada B0 ve A0 genotipli olduğunu bu bireylerinde söyleyebiliriz. Bize neyi soruyor? Babanın kan grubu. O zaman ne olacak? %100 B0 RH pozitif olması gerekiyor. Yani cevabımız ne oluyor? Şu sonuca göre B şıkkı. B0 RH pozitif. Evet, hepinize iyi günler diliyorum.